Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza daha okul öncesinden başlayarak tarih bilinci oluşturmalıyız. Onlara öncelikle hayali olmayan, bizi biz yapan gerçek tarihi şahsiyetlerimizi çocuklarımıza tanıtmalı ve sevdirmeliyiz. Onların tarihe olan ilgisini arttırmak ve, ve kendilerini örnek alabileceği tarihsel kahramanlarımızı onların anlayabileceği çizgi film, çizgi roman veya da dijital oyunlarla onlara sunabilirsek onların tarihe olan merakını daha da arttırmış oluruz.
Ben vatan şairi Mehmet Akif Ersoy. Annemin ismi Emine Hanım. Babamın ismi Tahir Efendi. Babam benim eğitimime çok önem verdi. İlk öğretmenim babamdı. Beş yabancı dil öğrendim. Arapça, Farsça, Almanca,
Bu şekilde çocuklarımıza tarihsel olaylara ve tarihimizi oluşturan şahsiyetleri daha yakın, yani daha erken yaşlarda tanımış olurlar.
Fransızca ve Türkçe. Mesleğim veterinerlik. Çok çalıştım, çok okudum. Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimize ve halkımıza moral ve cesaret vermek için İstiklal Marşı'nı yazdım ve armağan ettim.
Geleceğimizin